Samandağ'da bir ilk çivi üretim fabrikası hizmete girdi. Güçlü yapılar, sağlam bağlar için doğru adres. Samandağ'ın ilk ve tek çivi üretim fabrikası hizmetinizde. Dayanıklı ve kaliteli çivilerle inşaat ve sanayi sektörüne yerli üretim gücü katıyoruz. İnşaat ve sanayi için özel üretim çivi çeşitleri, çekiç ve somun anahtarı, tel örgü ve bağlantı çözümleriyle maksimum güvenlik, uygun fiyat, üstün kalite, hızlı teslimat. Güçlü projeler güçlü bağlantılarla başlar. Hemen bizimle iletişime geçin, farkı hissedin. Adres: Atatürk Mahallesi, yedi bin yedi yüz dokuz Sokak, numara on, Vakıfbank yanı, çevre yolu üzeri.